Hayal edin, 1900'lerin başındasınız. İnsanlığın binlerce yıllık rüyası, yani kuşlar gibi gökyüzünde süzülmek, hala sadece bir hayal. Arabalar yeni yeni yollara çıkıyor, teknoloji bugünküne kıyasla emekleme döneminde. İşte tam da bu dönemde, Amerika'nın Ohio eyaletinde bir bisiklet dükkanı işleten iki kardeş, tüm dünyanın imkansız dediği bir şeyi başarmak için kolları sıvadı: uçan bir makine yapmak. Bu iki kardeşin adı Orville ve Wilbur Wright'tı. Peki kimdi bu Wright kardeşler? Onlar ne mühendisti ne de üniversite mezunuydular. Sadece meraklı, zeki ve inanılmaz derecede azimli iki insandılar. Her şey, babalarının hediye ettiği oyuncak bir helikopterle başladı. Bu küçük oyuncak, onların içindeki havacılık ateşini yaktı. Yıllar boyunca kuşların nasıl uçtuğunu gözlemlediler. Kanatlarını nasıl eğdiklerini, rüzgarı nasıl kullandıklarını dikkatlice incelediler. Anladılar ki, mesele sadece kanat çırpmak değildi. Asıl sır, denge ve kontroldeydi. İşte bu gözlemleri, onların başarısının temelini oluşturacaktı. Bisiklet tamirciliği onlara mekanik konusunda inanılmaz bir pratik kazandırmıştı. Bu dükkan, onların laboratuvarı haline geldi. Önce yüzlerce uçurtma ve planör denemesi yaptılar. Kendi rüzgar tünellerini bile icat ettiler. Evet, yanlış duymadınız. Kanat tasarımlarını test etmek için bisiklet parçaları ve bir fan kullanarak küçük bir rüzgar tüneli inşa ettiler. Bu sayede, hangi kanat şeklinin en iyi kaldırma kuvvetini sağladığını bilimsel olarak hesaplayabildiler. Diğer mucitler genellikle deneme yanılma ile ilerlerken, Wright kardeşler soruna sistematik ve bilimsel bir yaklaşımla eğildiler. Onları diğerlerinden ayıran en büyük fark buydu. Ve sonunda o büyük gün geldi çattı. Tarih 17 Aralık 1903. Yer, Kuzey Carolina'nın rüzgarlı Kitty Hawk sahilleri. Kendi yaptıkları hafif bir motor ve pervanelerle donattıkları, adına Flyer 1 dedikleri o meşhur uçak, fırlatma rayının üzerindeydi. Yazı tura attılar ve ilk denemeyi yapma hakkını Orville kazandı. O gün hava buz gibiydi ve sert bir rüzgar esiyordu. Orville, uçağın üzerine yattı, motoru çalıştırdı ve o tarihi an gerçekleşti. Flyer 1, yerden havalanarak tam 12 saniye boyunca havada kaldı ve 36 metrelik bir mesafe kat etti. Bu, bugünün standartlarına göre çok kısa bir süre ve mesafe gibi görünebilir. Ama o an, insanlık için dev bir adımdı. İnsan, ilk kez motorlu ve kontrol edilebilir bir araçla gökyüzüne yükselmişti. O gün toplam 4 uçuş daha yaptılar ve sonuncusunda Wilbur, tam 59 saniye havada kalarak 260 metre yol kat etmeyi başardı. Wright kardeşlerin hikayesi, sadece ilk uçağı icat etmenin ötesinde bir anlam taşır. Bu, büyük hayaller kuran, pes etmeyen, başarısızlıklarından ders çıkaran ve imkansız görüneni mümkün kılan iki kardeşin azim dolu öyküsüdür. Onların o küçük bisiklet dükkanında başlayan yolculuğu, bugün kıtaları birbirine bağlayan devasa yolcu uçaklarına, hatta uzay yolculuğuna kadar uzanan bir devrimin ilk adımıydı. Umarım Wright kardeşlerin ilham verici hikayesinden keyif almışsınızdır. Bu gibi içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.